Hepimize geçmiş olsun. 9 civarı bir sesle, bir bomba gibi bir sesle irkildik. Ben ofisimde oturuyordum. Sesin nereden geldiğini merak ettik. Bu binaya doğru baktığımda orada alevlerin çıktığını, bağırışmaların, çağrışmaların olduğunu duydum.
Kocaeli'nin Dilovası ilçesinde sabah saat 9 sıralarında parfüm dolum tesisinde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangın tesis içindeki kimyasal maddelerden dolayı hızla büyürken alevler çevredeki bir binanın çatısına da sıçradı. Yangında içeride bulunan 6 kişi hayatını kaybederken biri ağır olmak üzere 7 kişi de yaralandı. Parfüm dolum tesisine yakın noktadaki akaryakıt istasyonunun sahibi Enis Artut, yangına ilk çıktığı anda şahit olduklarını ve büyük bir facianın önüne geçebilmek adına hemen müdahale ettiklerini söyledi. Yangında hayatını kaybeden vatandaşları tanıdığını belirten Artut şöyle konuştu.
O yöne doğru hareket ettik, kurtarmaya çalıştık. Ben artık o yangını unuttuk. Acısı içimize sindi onun. Tanıyoruz hepsini, çocukları, işte marketimizden alışveriş yapan çocuklar, istasyonumuza gelenler. Üzüldük, çok büyük bir acı duyuyoruz şu anda. Bu istasyonumuzun da emniyetini sağladık. Büyük bir faciayı daha önlemiş olduk. Buraya alev gelmemesini engelledik. Yangın itfaiye hortumlarımızı açtık biz. Gerekli önlemleri aldık. Daha büyük bir faciayı önlemiş olduk burada ayrıca. Üzüntülüyüz. Yapacak bir şey yok. Ülkemizin başı, Dilovası'nın başı sağ olsun.